Yeni vaka sayısı iyileşen hasta sayısından fazla çıktı. Türkiye'de virüsle mücadelede son 24 saatin verileri netleşti. Buna göre 24.589 test yapıldı. 1141 kişide virüs tespit edildi. İyileşen hasta sayısı ise 1092. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son tabloyu anlatan verileri paylaştı. İyileşen toplam hasta sayısı 120 bine yaklaştı. Yeni vaka sayısında değişkenlik öngörülen düzeyde açıklamasıyla değerlendirdi. Son verilere göre virüs nedeniyle 32 kişi vefat etti. Hayatını kaybedenlerin sayısı 4340'a yükseldi. Yoğun bakımda 769 hasta bulunuyor. Entübe hasta sayısı ise 385. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yoğun bakım desteğine ihtiyacın giderek azaldığını söyledi. Uyarılarını riskin daha da düşmesi güçlü tedbirlerle mümkün. Güçlü tedbir sosyal hayatta hep birlikte alınacak tedbirdir ifadeleriyle sürdürdü. Son verilerle birlikte toplam vaka sayısı 156.827 oldu. Virüs savaşını kazananların sayısı ise 118.684'e çıktı.